yedinci sekizinci saatimizde sizinle kadın hastalıkları ve doğum e, konusunu işleyeceğiz. Zaten e, daha önce başlamıştık hatırlıyorsanız. Şimdi geçen haftada e, anamnez almaya girmiştik. En son obstetrik anamnez alma ile ilgili neler sorulabileceğini söylemiştik. Bunlar neydi? E, işte daha önce hamile kaldı mı, yaşayan çocuk sayısı, hamile kaldıysa E, hamilelik nasıl sonuçlandı? Sezaryen mı? Normal vajinal doğum mu? E, sezaryensa sebebi neydi? Daha önce e, hamile kaldığı süreçte e, işte normal doğumun yanı sıra düşüğü var mı? Kürtajı var mı? Bunları soruyorduk. Bunun dışında başka ne soruyorduk? E, yaşayan çocuk sayısını soruyorduk. E, bunun dışında e, düşük olduysa genetik incelemeye girdi mi? E, doğum kontrol e, yöntemlerini biliyor mu? E, doğum kontrol yöntemi kullanıyor muydu? İhtiyacı var mı? E, eğer ihtiyacı varsa e, danışmanlık hizmeti için biz onları nereye yönlendirebiliriz? Bu tarz e, sorular soruyorduk dedik. Şimdi özgeçmiş bilgisi için sorduğumuz sorular vardı. Bunlar nelerdi? Bunları da aslında yazıyorduk. Sonra e, bilgisayarda bir sıkıntı çıkmıştı. Özgeçmiş için sorulan sorular diyelim. Başlık atalım.
Alerjik durum demiş Elif Naz.
Elif Naz. Evet.
E, C S kronik bir hastalık var.
Evet. C S neydi? O kim söylemiş onu?
Dur, açıyorum hocam bir saniye.
Kronik bir hastalığı var mı dedi. Elif Naz mı?
Nida C S olmuş dedi.
Nida. Nida, C S neydi?
E, Sezaryen.
Evet, bravo.
Sezaryen demiş Aslı da. Sude Sezaryen.
Doğru Aslı.
Gülseren Sezaryen.
Doğru Gülseren, bravo. Ne dedik? Ee, C S sezaryen dedik. Bir dakika şunu şuraya alayım o zaman.
Metehan demiş ki ben dedim hocam demiş. Pardon Metehan'cığım.
Tamam, Metehan da demiş. Bravo. Ee, sezaryen. Bunu gördüğünüzde sezaryen aklınıza geliyor. Hatta ben size şunu sormuştum. Hatırlıyor musunuz? Ben hatırlıyorum. Şu nedir diye sormuştum. Tam o sırada e, kesinti oldu. Bu neydi arkadaşlar?
Di- Diabetes mellitus.
Şu, kim dedi onu?
Ee, Nida.
Nida Bengör okul başlayınca. Bravo kızım sana.
<laughs>
Doğru. Tam baş harfleriyle söyledi. Bunu gördüğünüzde de yani şeker hastalığı değil mi? Aklımıza geliyor. Sormuyoruz ne diye. Başka ne e, sorabiliriz? Ameliyat geçirmiş mi? Özgeçmişle ilgili soru sorduğumuzda ameliyat geçirmiş mi?
Onun dışında e, düzenli kullandığı ilaç var mı? Bunu sorabilirim.
Sigara, alkol kullanımı demişler. İlaç kullanımı, madde kullanımı.
Doğru, doğru. Düzen, doğru, çok doğru. Düzenli kullandığı ilaç var mı? Bir arkadaşımız demişti az önce, alerjisi var mı diye. Nida mı söylemişti?
Evet, İrem alerji durumu var mı?
Nida mı? Evet, alerjik Seda, aferin.
Seda.
Alerjik durumu var mı? Alerji hastalık ya da alerjik durumu diyelim. Durumu var mı? Varsa neye var? Neye karşı alerjisi var? Aferin size. Gülseren, Seda, Nida. Ee, ne dedik? Bir de bir kim söylemişti? Yine Nida mı söylemişti, Seda mı? Alkol, sigara, madde demişti değil mi? Alkol kullanımı, sigara kullanımı, bir de Efe mi demişti?
Hı hı, hepsi söyledi. Hı hı, Mete.
Mete, mad, Batuhan da dedi.
Batuhan da dedi.
Madde kullanımı var mı? Bunları soruyoruz. Zaten madde kullanımı söylemek istemese bile biz anlayabiliriz arkadaşlar, değil mi? Şunu bir geçelim. Özgeçmişte sorular sorular. Bunlardan ben bir iki tane sorabilirim. Ya da şöyle sorulabilir test olursa. Ee, aşağıdakilerden hangisi özgeçmişte sorulan sorulardan biridir veya değildir şeklinde sorulabilir. Şunu aldıysanız da e, bana aldık deyin arkadaşlar.
Yazdık demişler.
Bravo. Şimdi şöyle yapacağız. Soy geçmiş için sorulan sorular diyelim. Siliyorum. Soy geçmiş için sorulan sorular. Siz de bu arada söyleyebilirsiniz. Ne sorabiliriz soy geçmiş için?
Ailede kanser hastalığı, tansiyon, diyabet genetik olarak var mı?
Doğru.
Kişide diyabet. Batuhan demiş ne geçmişi?
<laughs> Soy geçmiş. Batu.
Elif Naz hipertansiyon.
Evet, soy geçmiş için. Ne dedik? Ee, ailede kanser var mı? Kanser nasıl yazılıyordu? Bir onu da bana söyleyin. Kanseri hani biraz önce diyabet dedik.
C A.
Kim dedi?
Hepsi söylüyor hocam.
Aferin, bravo. Ailede kanser var mı? Diyabet var mı? Hipertansiyon var mı? Başka ne sorabiliriz? Ee, genetik yolla taşınan hastalık var mı? Bunu da alın arkadaşlar. Taşınan hastalık var mı? Bunları soruyoruz, tamam mı? Bunu da alın lütfen.
Bunu da aldıktan sonra anamnezde dikkat edilecek noktalar diyelim. Oradan da soru çıkacak. Burayı da iyi bir şekilde dinleyelim. Aldıysanız söyleyin.
Bir almıştım.
Aldınız. Tamam. Şimdi başlık atın lütfen. Anamnez alırken dikkat edilmesi gereken noktalar şeklinde. Anamnez alınması alın, e, alınırken dikkat edilmesi gereken noktalar. Yıldızlı bir konu. Anamnez alırken dikkat edilmesi gereken
Bütün sorular basit ve kolay anlaşılır olmalı.
doğru. Kim söyledi onu?
Elif Naz.
Elif Naz, bravo. Edilmesi gereken noktalar.
Hastayla konuşurken ismiyle hitap edilmeli.
Doğru.
Miray.
Tamam.
Sude'den bir şekilde söylemiş.
Tamam. Soruları açık e, ve net bir şekilde, basit bir şekilde soruyoruz. Sor, sorduğumuz sorular, soru, şöyle diyelim. Sorduğumuz sorular,
Ee, kan basıncı artışlarının süresi ve önceki değerler. Metehan.
tamam. Sorduğumuz sorular e, açık, anlaşılır, basit diyelim. Basit, basit ve anlaşılır olmalı dedik. Tamam. Ee, Nida ne demişti? Göz göze iletişim mi kuralım demişti. Evet, hastayla
Dikkatle dinlemek. Ee, bir saniye.
ne dedik? Hastaya, e, hast, doğru.
Dikkatlice dinlenmeli.
E, hastayla göz göze temasımızı kaçırmamamız lazım ve hastayla aynı hizada olmamız lazım. Hastayla aynı hizada olmamız lazım.
Soru sorulan kişinin kafasında örüyor muyum endişesi yaratmamak.
Yani <laughs> ama günümüzde farklı doktorlar var. Hani direkt tanıyı koyduktan sonra sizinle paylaşabiliyor. Dolayısıyla hazırlıklı olmanız lazım. Hastayla aynı hizada olmamız gerekiyor. Göz kontağı kurmamız gerekiyor. Tamam, sordu, sorduğumuz sorular basit, anlaşılır olmalı dedik. Hastayla aynı hizada olmamız gerekiyor dedik. Ee, ve göz kontağı kurmamız gerekiyor dedik. Bir arkadaşımız demişti, hastaya ismiyle hitap etmemiz gerekiyor.
Değil mi? Hastayla, hastayla ismiyle hitap etmemiz gerekiyor. Ee, sorduğumuz bu soruların e, hastanın neden şikayet ettiğini ortaya çıkartması gerekiyor. Sorduğumuz sorular, sorular hastanın şikayet nedenini ortaya çıkartması lazım. Bunun yanı sıra yine e, güvenli bakım vermeyi ve e, kontrol altında tutmayı da işin içine e, sokmamız gerekiyor. Kontrol, e, hastalığı kontrol altında tutmak sorduğumuz sorularla e, diyelim. Basit ve anlaşılır olması gerekiyor. Hastayla aynı hizada olmamız gerekiyor. E, hastanın ismiyle hitap etmemiz gerekiyor. Onun dışında hastanın neden şikayet ettiğini e, anlamaya çalışmamız lazım. Güvenli bakım vermeye yönelik e, sorular sormamız gerekiyor ve e, odaklanmamız gerekiyor. Bunun dışında ekleyeceğimiz bir şey var mı? Yok. E, mesela ben doktorum. Hasta geldiğinde sen şöyle geç dememem lazım. E, zaten ekranda hasta ismi gözüküyor. Mesela Serpil Hanım dememiz lazım veya Ali Bey şeklinde hitap etmemiz lazım. Ee, onun dışında e, mesela ben daha e, yüksek bir yerde oturup hastanın daha aşa aşağıda bir yerde oturması e, yine hastanın psikolojisi açısından hoş olmayacaktır. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Anamnez alırken dikkat etmemiz gereken hususlar dedik. Bunu bir alın, sonrasında e, yeni bir...
Son maddeyi anlamadım hocam demişler.
Tamam, şöyle. Şimdi son maddede bizim sorduğumuz sorularla hastanın neden şikayet ettiği, yani e, hastalığın nedeni, mesela ağrısı var, ağrısının nedeni ne? Bunu anlamaya çalışıyoruz. Hastaya güvenli bakım vermek için soru soruyoruz. E, şikayetini anlayacağız, hastalığını belirleyeceğiz, güvenli bir bakım vereceğiz. Onun dışında e, ve hastayı kontrol altında tutmak. Yani hastanın biraz önce bir arkadaşımız demişti, endişeleri varsa bunları gidermeye yönelik sorularımızın olması gerekiyor. Şimdi burayı bir alın. Bunu sildikten sonra yeni bir üniteye başlayalım. Genel fiziki muayene diyelim. Sorusu olan var mı başka?
Almışlar hocam.
Almışsınız. Tamam, çok güzel. O zaman yeni bir ünite diyelim. Fiziki mu- muayene. Bir başlık atalım. Büyük bir başlık. Genel fiziki muayene.
Genel fiziki muayene. Şimdi arkadaşlar genel fiziki muayene ile biz ne yapıyoruz? Genel bir sağlık durumunun e, belirlen değerlendirmesini yapıyoruz. Genel fiziki muayenede şöyle. Genel bir sağlık değerlendirmesi yapıyoruz. Fiziki muayene ile. E, bunun dışında e, hastanın e, mevcut olan bir problemi var mı, sağlık sorunu var mı? Bunu da belirliyoruz. Hastanın mevcut sağlık sorunu var mı? Bunu belirliyoruz. Başka ne yapıyoruz fiziki muayene ile? Ee, sağlık sağlık sorunu olan hastaların e, ortaya çıkarılmasına yardımcı oluyor bizim fiziki muayenemiz. Sağlık sorunu olan hastaların ortaya çıkartılmasını da ortaya yardımcı olur. Bunun dışında arkadaşlar e, gözlem, fiziksel muayene, yaşam bulguları ile birlikte genel bir değerlendirme ve bir saptama yapılıyor. Gözlem, fiziki muayene ve diğer tetkiklerle genel bir değerlendirme yapılıyor. Genel fiziki muayeneyi neden yapıyoruz? Niye yapıyoruz? Ee, hasta geldi, genel bir sağlık durumu değerlendirmesi yapmak için e, fiziki muayeneye başvuruyoruz. Hastanın mevcut sağlık sorunu var, sor, sorunu var mı? Bunu belirliyoruz. E, sağlık sorunu olan hastaların ortaya çıkartılması, yani e, mesela bazıları kayıt altına alınıyor. Gelen hastalar gruplanarak sağlık sorunu olan hastalar ne yapılıyor? Belirli kategorilere ayrılıyor. Gözlem yapıyoruz. Fiziki muayene ile birlikte diğer tetkiklerle genel bir değerlendirme de yapmış oluyoruz. Bunu alın arkadaşlar. Alınca da söyleyin aldık diye.
Tamam.
Peki.
Yapıştırmış.
Tamam.
Yazmışım.
Çok hızlısınız. Şimdi genel fiziki muayene yöntemleri var. Önce bunları bir anlatayım. Sonra da birlikte yazalım. Genel fiziki muayene yöntemleri. Genel fiziki muayene yöntemleri. Genel fiziki muayene yöntemlerini arkadaşlar biz beşe ayırıyoruz. Ee, inspeksiyon, gözle muayene. İnspeksiyon, gözle muayene. İşte e, vücutta deri üzerinde herhangi bir çatlak var mı? Herhangi bir lezyon var mı? Veya yara izi var mı? E, deride bir gevşeklik, bir şişlik var mı? Biz bunları ne yapıyoruz? Gözle bakarak e, gö izle, izlemliyoruz. Gözle muayenemiz inspeksiyon diyoruz. Birincisi bu. İkincisi palpasyon yöntemi arkadaşlar. E, bu da elle muayene. Hastayı sırt üstü yatırıyoruz. E, yattıktan sonra dizlerini bükmesini, karnına doğru çekmesini istiyoruz. Daha sonra biz elimizin e, avuç içlerimizde elimizle hafif hafif dokunarak da e, ele gelen bir kitle var mı? Ele gelen kitlenin yeri nerede? Bu kitlenin büyüklüğü, yumuşak mı, sert mi, oynuyor mu, sabit mi? Bunları ne yapıyoruz? E, tespit edebiliyoruz. Palpasyon, elle e, muayene yöntemi diyoruz.
Evet. Olfaksasyon, oskültasyon, perküsyon, inspeksiyon.
Var, doğru, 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 doğru. Kim demiş onu?
Hepsi tek tek. Sude, Volkan, Metehan, Serkan.
Bravo. Bravo Sude, Volkan, Metehan, bir de Serkan.
Serkan.
Aferin. Derse katılımımız gerçekten güzel oluyor. <laughs> Şimdi e, perküsyon diyelim. Evet, perküsyon bu vurma yöntemiyle. Bunda da ne yapıyoruz arkadaşlar? E, hangi organı muayene edeceksek önce sol elimizi o muayene edeceğimiz organa koyuyoruz. Birazdan göstereceğim. Sonra sağ elimizle sol elimizin bu orta e, işaret e, orta parmağı üzerine ne yapıyoruz? Hafifçe vurarak e, gelen sesi değerlendiriyoruz. Bunda da işte tümör var mı, yok mu? Tümörün sınırları, e, bununla ilgili genel bilgi edinmiş oluyoruz. E, şu şeyi gösterelim o zaman. Ne dedik? Perküsyon vurma ile e, yapılan muayene. Ne yaptım? E, şuraya bir böbrek çizelim hemen. Şöyle.
Hastanın organı üzerine ben sol elimi yerleştirdim. Orta parmağım üzerine hafif hafif sağ elimle vuruyorum. Çıkan sese bakıyorum. Çıkan ses üzerinden değerlendirme yapıyoruz. Ne dedik? Tümör var mı? Tümörün sınırları, büyüklüğü bu konu hakkında bize bilgi verebiliyor. Oskültasyon. Oskültasyon da e, steteskopla dinleme arkadaşlar. Oskültasyon, steteskopla dinleme. E, olfaksasyon da koklayarak e, muayene yöntemi içerisine giriyor. Bu koklayarak şöyle, çeşitli vücut kokularını koklayarak hastada ne olduğunu anlayabiliyoruz aslında. Mesela diyabetik ketoasidoz olan bir hastanın ağzından gelen keton kokusu bize bunu çağrıştırabilir. Bunun dışında üremide amonyak kokusu geliyor e, idrarda. Şimdi vajinal mantarda da e, bu bölgede e, vajinal mantar olduğunda küf kokusu geliyor. Biz de o zaman ne yapıyoruz? Koklayarak anlayabiliyoruz. Ee, bir arkadaşımız şöyle bir soru sormuştu ben ders anlatırken. Var mı soru? Tamam, bir alayım önce onu.
Sesi insan vücudundaki ödem, kilo, organ yağlanması gibi etmenler engelleyemez mi?
Evet, engelleyebilir, doğru ama e, genel anlamda hani çıkacak olan ses hiç ses çıkmaması gibi bir durum söz konusu olmayacak. Çıkacak ses, zaten bu işi biz yapmıyoruz. Sadece hani bu işlemler nasıl yapılıyor, isimleri nedir? Bunları hani size de deseler ki oskültasyonla yöntemiyle muayene yapacağım dedikleri zaman sizin aklınıza ne gelecek? Hemen stetoskopla gidin getirin stetoskopu doktora verin. Ee, siz en azından hani ne yöntemleri ne şekilde yapıldığını bilmeniz açısından. Ee, bunu doktorlar yapacağı için çıkan sesi hani yağlı da olsa e, tabii ki de etki eder. E, değerlendirme onlara ait olacak. Başka var mı soru? Ee, bir arkadaşımız şöyle bir soru sormuştu. Ee, dedi ki o olfaksasyon koklayarak, hocam biz hastaların her şeyini koklayacak mıyız? Ne kadar e, itici demişti. Şöyle arkadaşlar, aslında biz koklamıyoruz. Şöyle e, hasta şikayete geliyor. Mesela mantar enfeksiyonu var bir hastanın. İşte akıntının miktarı, rengi, kokusu, biz o hastaya sorarak da bilgi alabiliyoruz. İyi de bizim koklamamıza gerek yok. Dolayısıyla e, hani uzak kalmamıza da gerek yok. <laughs> Şimdi bunları yazalım. Ne dedik? Genel fiziki muayene yöntemleri dedik. Bir, inspeksiyon. Bir, inspeksiyon. Yazın lütfen. Bir, inspeksiyon.
Gözle muayene. Neye bakıyordum ben gözle muayenede? Deride çatlak var mı? Yara var mı? Derinin genel görünümü. Gevşek mi? Gergin mi? Bunlara bakıyordum, değil mi? Bunun dışında neye bakıyorduk? Ee, herhangi bir iz var mı? Şişkinlik var mı? Bunlara da bakıyoruz. Deride e, biz ize ne diyorduk? Ne e, diyorduk Latince'de arkadaşlar? İz deyince ne aklımıza gelmesi gerekiyordu? Var mı cevap? Skar dokusu değil mi? Deride bir skar dokusu var mı? Şişkinlik var mı? Ne yapıyoruz? Bunları inspeksiyonla değerlendiriyoruz. Şurada bir yıldız koydum. Şimdi bir de ne demiştik? Palpasyon. Buna da ne dedik? Elle muayene. Elle muayenede ne yapıyorduk arkadaşlar? Hastayı sırt üstü yatırıyorduk. Bacaklarını kendine doğru bükmesini istiyorduk. Dizlerinden bükmesini istiyorduk. Ee, karnına nazikçe elimizin iç kısmıyla vurarak, yani yoklayarak diyelim. Ee, herhangi bir kitle var mı? Kitlenin yeri, büyüklüğü, yumuşaklığı, kitle ele geliyor mu, kayıyor mu, hassasiyet neler? Bunlara bakıyorduk. Ee, şöyle diyelim, avuç içiyle diyelim.
Hocam deride sihir olması gibi bir durum ciddiye görülmesi gerekmez mi?
Deride sihir varsa genelde arkadaşlar
Ha, ciddiye görülmesi gerekmez mi? Pardon.
evet e, cildiye gözükebilir. E, koter, koterle ile yakılıyor derideki o sihirler. Onun dışında yine e, dışarıdan sürmek üzere pomatlar verilebiliyor. Evet, cildiye gitmesi gerekiyor. Ne dedik? Hastayı sırt üstü yatırıp dizlerini karnına doğru çekmesini söylüyoruz dedik. Avuç içlerimizle parmaklarımızı böyle hafif ve nazik bir şekilde ne yapıyoruz? Muayene ediyoruz. Muayene edilir. Burada da neye bakıyoruz dedik? Kitle var mı? Kitle hareketli mi? Sabit mi? Başka ne demiştik arkadaşlar? Kitlenin yeri demiştik değil mi? Hassasiyet var mı? Büyüklüğü. Onlara da bakıyoruz. Şöyle yazıyorum, görebiliyorlar mı? Yeri, büyüklüğü, hassasiyet var mı? Bunda da palpasyonda bakılıyor. Bunu da alın arkadaşlar. Okuyamadığınız yeri bana söyleyin. Ona göre.
Hocam okulumuz görünmüyor.
Tamam, baştan başlıyorum. Palpasyon elle muayene dedim. Hastayı sırt üstü yatırıp dizlerini karnına doğru çekmesini söylüyoruz. Birinci maddemiz bu. Hastayı sırt üstü yatırıp dizlerini karnına doğru çekmesini söylüyoruz. İkinci madde, avuç içi ile parmaklarımızla hafif ve nazik bir şekilde muayene ediyoruz. Avuç içi parmaklarımızla hafif ve nazik bir şekilde muayene ediyoruz. Palpasyonla yani elle muayenede biz neye bakıyoruz arkadaşlar? Kitle var mı? Varsa bu kitle hareketli mi, sabit mi? Kitlenin yeri, büyüklüğü, yumuşaklığı veya sertliği. Aynı zamanda kitlenin bulunduğu yerde hassasiyet var mı? Bunlara bakılıyor. Palpasyon, elle muayenede baktığımız kısım bu. Tamam mı? Yazdınız mı arkadaşlar?
Yazmış.
Tamam.
Evet, yazdım.
Şimdi oskültasyon, oskültasyon da arkadaşlar steteskopla muayene. Oskültasyon, steteskopla muayene. Bunu biliyorsunuz zaten. Bunu çok açıklamaya gerek yok. Oskültasyon, steteskopla muayene. Siz de yazın lütfen. Oskültasyon, steteskop ile muayene. Tamam. Ee, ikinci saat kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Görüşmek üzere.